Arkadaşlar merhaba, Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün rasyonel sayılar konusunun dördüncü testiyle beraberiz. Bu testimizde denemede sıkça karşınıza çıkacak soru tarzlarının benzeri sorular var. Hadi beraber başlayalım bakalım ne diyor bize. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda yurt dışında bulunan Adem'in bir pastaneden satın aldığı ürünlerin adet ve fiyat bilgileri aşağıdaki gibi listelenmiştir. bir dolar otuz sekiz virgül altı Türk lirasına eşit olduğuna göre Adem'in pastaneye ödediği paranın Türk lirası karşılığı kaçtır? iki adet simit yemiş ve tanesi sıfır virgül üç dolardan, yani toplamda simitler için sıfır virgül altı dolar ödeyecektir. üç adet poğaça yemiş, tanesi sıfır virgül yirmi beş dolardan, o da sıfır virgül yetmiş beş dolara eşit olacaktır. Gene bir adet çay içmiş, o da sıfır virgül kırk beş dolara eşit olacaktır. Tamamını topladığımızda burası bir virgül iki, bir virgül sekiz, bir virgül sekiz dolar ödemiş olacak. E bir virgül sekiz aynı zamanda on sekiz bölü ondur. on sekiz bölü on çarpı birde bir dolar ne kadar idi? otuz sekiz virgül altı idi. Onu da üç yüz seksen altı virgül veyahut bölü on yazalım. on sekiz çarpı üç yüz seksen altı da altı bin dokuz yüz kırk sekiz bölü yüz liraya eşit olacaktır. E burada iki virgül kaydırdığımızda altmış dokuz virgül kırk sekiz olarak elde edeceğiz. İkinci soruya geldiğimizde sadece kırmızı ve mavi renkli yirmi dört birim kareden oluşan bir kağıt, sarı renkli bir sıvı içerisinde bir miktar batırıldığında şekildeki gibi kırmızı renkli birim kareler turuncu, kırmızılar turuncu olacak. Mavi renkli birim kareler yeşil renkte görünüyor. Buna göre şekildeki kağıt sarı renkli sıvı içerisine bir birim daha batırılırsa kırmızı renkli görünen birim kare sayısının yeşil renkli görünen birim kare sayısına oranı kaç olur? E bir birim daha batırırsak yani aslında sarı su şuraya kadar gelecektir. E sarı su buraya geldiğinde maviler yeşil olarak görünecekti, kırmızılar ise turuncu olarak görünecekti. Şimdi o zaman burası yeşil olacak, burası yeşil olacak, burası yeşil olacak. Buralarda turuncu, turuncu, turuncu olacaklardır. Soru bizden neyi istiyordu? Kırmızı renklilerin yeşil renklilere oranı. E bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç tane daha yeşil eklendi. Yani dokuz tane yeşil olacaktır. Kaç tane kırmızı kaldı? Bu kırmızılar turuncuya dönüştü. Bunlar artık kırmızı değiller. Su buraya geldiğinde e bir, iki, üç tane de kırmızı kaldı. üç bölü dokuz da bir bölü üçe eşit olacaktır. Cevabımız Diyarbakır olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıda santigrat derece türünden bazı değerleri verilen eşit bölmelere ayrılmış iki termometrenin görünümleri verilmiştir. Buna göre termometrelerin gösterdiği değerler arasındaki fark santigrat derece türünden kaçtır? Şimdi bakalım, burada yirmi dört ile yirmi altı arasında iki derecelik fark var. bir, iki, üç, dört, beşe ayrılmış. Bu bölmelerin her biri iki bölü beş dereceyi ifade edecektir. E burada kaç tane artmış? bir, iki, üç. üç tane iki bölü beşten, yani burası aslında Yani burası aslında altı bölü beş derece daha yüksektedir yirmi dörtten. E onu da toplayalım. yirmi dört artı altı bölü beşi ondalığa çevirelim. Bu da on iki bölü ondur.
Ki bunun sonucu da burası da bir virgül ikiye eşittir. yirmi beş virgül iki olacaktır buranın gösterdiği değer. Şimdi buraya bakalım. Burası eksi yönde gittiği için, bakın burası dikkat önemli burası. Eksi yönde gidiyor burası. O zaman burası kaç dereceyi gösterecektir? Eksi yönde bu şekilde artıyordu. bir, iki, üç, dört, beş bölmeye ayrılmış. Kaç derece? iki derece gene. O zaman bu buradaki bölmelerin her biri de iki bölü beşi ifade edecektir. E kaç tanedir? Ondan sonra, eksi ondan sonra üç tane bölmeye gitmiş. Yani burası da aslında altı bölü beştir. Eksi on derece, eksi altı bölü beş ki burası da aslında burayı silelim. altı bölü beş demeyelim buraya. on iki bölü on diyelim. Burası da aslında eşittir. Eksi on bir virgül iki demektir. E yirmi beş virgül iki, on bir virgül ikiye, eksi on bir virgül ikiye ne kadar uzaktır? Bundan bunu çıkarttığımız zaman yirmi beş virgül iki eksi eksi on bir virgül iki ki bu aradaki eksi artı olacaktır. Bu da otuz altı virgül dörde eşit olacaktır. Cevabımız Cizre olur. Dördüncü soruya geldiğimizde üzerinde birden ona kadar ardışık tam sayılar yazılı olan şekildeki cetvelde ardışık iki tam sayı arasındaki mesafe bir santimdir. Tamam, o zaman burası bir santimdir, burası bir santimdir. Toplam iki santim burası. Bu cetvelde iki ile üç arası dört eşit bölmeye, beş ile altı arası üç eş bölmeye ayrıldıktan sonra M ve N noktaları şekildeki gibi işaretlenmiştir. Şimdi burası dört eş bölmeye ayrılmış ve bir santim. O zaman bu aralıklardan bir tanesi bir bölü dört santimetreye denk gelecektir ki burası kaç santimetredir? üçten iki öncedir. Yani burada aslında iki bölü dörtten burada yarım santimetre daha vardır. Burası bir bölü iki santimetre üçe uzaktır. E burada bir bölü iki santimetre var. Burada bir, iki daha var. Hatta şuraya yazalım. bir bölü iki artı, burada da iki santimetremiz vardı. Artı bir de N beşten ne kadar sağdadır? Bu da bir bölü üç santimetre sağdadır. Çünkü burada bir santimetre üç bölmeye ayrılmış. bir bölü üç daha bu tarafındadır. Bunların arasındaki uzaklık da bu üçünün toplamına eşit olacaktır. Şimdi bunları topladığımız zaman beş bölü altı, altı ile çarptığımız zaman on iki, on yedi bölü altıya eşit olacaktır. Bu üçünün toplamı cevabımız gene Cizre şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde şekil olarak biraz tanıdık geldi bana. Daha önce sanki buna benzer bir soru çözmüştük beraber. Ama hangi konuydu hatırlayamadım. Ölçüleri şekil birdeki gibi verilen özdeş kitaplar bir rafa şekil ikideki gibi yerleştirilmiştir. Tamam. Rafta hiç boşluk kalmadığına göre rafın uzunluğu kaç santimetredir? E şimdi burasının bir tane küçük kenarı kaç santimdir? Biz bunu doğrudan rasyonel ifadeye çevirelim. üç kere bir üç, iki daha beş, yani aslında burası beş bölü üç santimetredir. Burası da üç kere on, otuz, üç kere dört, on iki, kırk iki, kırk üç bölü kırk üç bölü üç santimetredir burası. E bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. E beş tane beş bölü üç, bu da yirmi beş bölü üçe eşit olacaktır. Nereye kadar? Buraya kadarlık kısım. E burası da kırk üç bölü üç idi. İkisinin toplamı kırk üç ile yirmi beşi toplarsak eğer paydalar eşit. O zaman hemen şuraya yazalım. kırk üç bölü üç artı bir de yirmi beş bölü üç topladığımız zaman altmış sekiz bölü üçe eşit olacak. Ki bu da A şıkkında mevcuttur. Altıncı soru güzel bir soru. Gene dikkatimizi ölçüyor. Bir kalemin boyu her iki tarafında sıfır virgül üç santimetre mesafe olan beş santimetrelik ve her iki tarafında sıfır virgül dört santimetre mesafe olan altı santimetrelik iki farklı tipteki cetvel ile aşağıdaki gibi hizalanarak ölçülmüştür. Tamam. Kalem ve cetvellerin alt kısımları hizalandığına göre kalemin üst kısmı altı santimetrelik cetvel üzerindeki hangi sayıya karşılık gelen nokta ile hizalanmıştır? Şimdi şurayı unutmayalım. Şurada bir aralık var, şurada bir aralık var, şurada bir aralık var. Ölçüye dahil olmayan ama gerçekte var olan. Bunların tanesi ne kadar santimetre idi? sıfır virgül üç idi. Bunu yukarıda bize vermişti. üç tane boşluktan dolayı burada sıfır virgül dokuz santimetrelik bir uzunluk var zaten. Burada beş santimetrelik uzunluk artı dört santimetrelik uzunluk toplamı dokuz olacak. Yani kalemimizin gerçek boyu dokuz artı sıfır virgül dokuzdan dokuz virgül dokuz santimetreye denk olacaktır. Buradaki boşluk miktarı farklıydı. Bunlardan bir tanesi sıfır virgül dört idi. E bundan kaç tane boşluk var? bir, iki, üç. üç tane boşluk var ve tanesi sıfır virgül dört santimetre. O zaman bir virgül iki santimetre boşluklara gitti. E burada artı bir de altı santimetre var. Toplam şu an buraya kadar, şu boşluk dahil şuraya kadar aslında yedi virgül iki santimetre olacaktır. E kalemimizin boyu dokuz virgül dokuz idi. O zaman dokuz virgül dokuzdan yedi virgül ikiyi çıkartalım ki bu da iki virgül yedi santimetreye denk gelecektir. Yani buranın gösterdiği değer iki virgül yedi santimetre olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Yedinci soruya geldiğimizde İzel bir zarın karşılıklı yüzeylerine birden altıya kadar olan rakamları karşılıklı yüzeylerinde bulunacak rakamlardan büyük olanın küçük olana oranı her zaman tam sayı olacak şekilde yazmıştır. Tamam, birden altıya kadar yazıyor ve karşılıklı yüzeylerde bulunan numaralar büyük olan küçük olana her zaman tam bölünebilecek. Hatta onları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu şekilde yazdığımızda altının karşısında üç olacaktır. beşin karşısında bir olacaktır. dördün karşısında da iki olacaktır. Bunun dışında tam sayı veren bir durum yok. Ardından zarı ard arda üç defa havaya atmış ve her defasında üst yüzeye gelen rakamın alt yüzeye gelen rakama oranını kesir olarak bir kağıdın üzerine yazmıştır.
E birin karşısında kim vardı? beş vardı. Yani buradan neyi elde ettik? bir bölü beşi elde ettik. altının karşısında ne vardı? üç vardı. Yani buradan altı bölü üçten artı bir de ikiyi elde ettik. Bunun karşılıklı yüzeyinde üç vardı. ikinin karşısında kim vardı? dört vardı. O zaman bu da dört olacaktır. Bu kesir olarak da iki bölü dördü ifade edecektir. Artı iki bölü dört. Ki bu da zaten bir bölü ikiye eşittir. Şimdi bunları topladığımız zaman paydaları eşitleyelim. onda buradan iki gelir, artı yirmi gelir, artı bir de beş gelir. Bölü on olur. yirmi yedi bölü on olacaktır cevabımız. Bu da A şıkkında mevcuttur. sekizinci ve bu testin son sorusuna geldiğimizde A, B, C ve D sıfırdan ve birbirlerinden farklı birer rakam olmak üzere. Bir markette satılan bazı ürünlerin üzeri çizili, eski satış fiyatları bu ürünlere yapılan indirimlere, sonraki yeni satış fiyatları da T L cinsinden aşağıdaki gibidir. E arkadaşlar indirim yapınca ne oluyor? Fiyatı düşüyor. Yani ne olacak? İlk fiyat ikinci fiyattan daha yüksek olacak. Tamam o zaman hadi şimdi biz bunları yorumlayalım. Bunların arasındaki ilişkinin hangisinde doğru olarak verdiğini soruyor bize. E buraya baktığımızda ilk baştaki fiyatı neydi? A B virgül C idi. B C virgül A'ya düşmüş. Onlar basamağı değişmiş. E o zaman ne diyeceğiz? A büyük olacak B'ye. Bunun onlar basamağı bunun onlar basamağından daha büyük olacak çünkü değişmiş ya da eşit olabilir. Diğerleri arasındaki bağıntı farklı olsa eğer. Şimdi buraya bakalım. Burada C A virgül D'den D C virgül B'ye düşmüş. Neyi bileceğiz? C kesinlikle D'den büyük olacak. Buradan da elde edebileceğimiz şey C büyüktür D'dir. Şimdi buraya baktığımız zaman birler basamağı aynı ama onda birler basamağı farklı. Onda B'den onda C'ye düşmüş. O zaman ne olacak? B de C'den büyük olacak. Şimdi baktığımız zaman A B'den büyük idi. Hemen şuraya yazalım. A B'den büyük idi. Buradan elde ettik. Buradan da B'nin C'den büyük olduğunu elde ettik. O zaman B C'den büyüktür. Burada da C'nin D'den büyük olduğunu elde ettik ki bu da hangi şıkkımızda mevcutmuş? Diyarbakır şıkkımızda mevcutmuş. Bu soruyla beraber rasyonel sayıların dördüncü testinin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde beşinci testte beraber olacağız. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.